Herkese selamlar. Ben Hamza. YKS sınavına tam 18 gün kaldı. Kalan bu 18 günlük süreçte eminim birçoğunuzun aklında YKS sınavı nasıl olacak? İşte sınav zor olursa ne yaparım? Sınav anında kontrol edemezsem, yapamazsam, bunların bu stresleri ya da bu panikleri yaşadığınızı biliyorum. Çünkü ben de kendi sınav senemde sınava son 15-20 gün kala bu streslerin çoğunu yaşadım. Şimdi arkadaşlar gelin bunları hepsini tek tek konuşalım. Ben güzel bir şekilde bunların büyük bir çoğunluğunu not aldım. Öncelikle arkadaşlar YKS sınavına son 18 gün kaldı. Bu gerçeği hepimiz kabullenmeliyiz. Yani bu bir gerçek. Ve bu gerçeğin aslında sizde pozitif etkileri olmalı. Artık bu stresten ve baskıdan kurtuluyorsunuz. Ve artık sınava girip sınavdan çıktıktan sonraki rahatlığa kavuşmak üzeresiniz. Bu sizin en büyük motivasyon kaynağınız olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim sınav nasıl olacak? Yani bu soruyu duyduğumda açıkçası çok kızıyorum. İşte zor olursa abi, işte 2023'te zor gelmiş, 2024'te çok zor gelmiş, bu sene orta gelebilir. Şimdi bu tarz yorumlar yapmak çok spesifik ve doğru değildir arkadaşlar. Ama ben size neden böyle bir şey yapmamanız gerektiğini anlatıyorum. Arkadaşlar bu sınav genel olarak tüzel, yani tek bir kişiye değil aslında. <laughs> Tüzel tekele giriyordum yanlışlıkla. Arkadaşlar tek bir kişiye hazırlanan bir sınav değil. Bu sınav 2,5 milyon kişiye hazırlanan bir sınav. Yani emin olun yaşadığınız birçok şeyi bu 2,5 milyon kişinin tamamı yaşıyor. Size zor gelen bir soru 2,5 milyon kişinin de tamamına zor gelebiliyor. Bu sınav tek bir kişiye yazılmadığı için bu stresi hepiniz yaşıyorsunuz. Bunu tek bir kişiye indirgeyip kendi üzerinize stres yaratmayı bırakın arkadaşlar. Çünkü bu zaten saçma bir şey olacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Sınavın çok zor olması, kolay olması, orta olması, bunları düşünerek kafanızı yormayın. Sınava girdiğinizde zaten bunları göreceksiniz. Sınav geçmiş sene, geçen sene çok zor gelmiş. Olabilir. Bu sene de çok zor gelebilir mi? Gelebilir. Çok kolay da gelebilir. Hiç belli olmaz. Yani bunların arkadaşlar bütün senaryoların hepsini zaten konuşacağız, hazırlıklı olacağız. O yüzden sınavın nasıl gelecek konusunda fikriniz, zikriniz olmasın. Ama bana soracak olursanız sınav nasıl gelecek diye, sınav orta ve orta yakın düzeyde gelecek. Geçen seneden bir tık daha güzel olacak diye umut ediyorum. Şimdi geçelim arkadaşlar çıkmış sorulara. Arkadaşlar lütfen çıkmış soruları YKS sistemi girdikten sonraki tüm sistemlerdeki gibi bu sınav sistemindeki bütün soruları çözüyoruz. YKS sistemindeki soruları çözdüğünüzde arkadaşlar bakın çıkmış soruları çözerseniz, çıkmış soruları çözdüğünüz zaman sınav sisteminin mentalitesini kapıyorsunuz. Yani sınav nasıl gelmiş, sorular nasılmış, kolay mı zor mu, orta mı, bunların hepsini öğrenerek, özümseyerek çalıştığınız için aslında sınavın nasıl geleceği sizin için pek önemli olmuyor. Şimdi burada arkadaşlar çıkmışları çözerken lütfen hani soru çözer gibi değil. Şıkkı şıkkına her detayını analiz ederek, bilgi öğrene öğrene, özümseye özümseye çalışın. Bu şekilde çalıştığınız zaman çıkmışları emin olun arkadaşlar, bak emin olun birçok noktada, bakın birçok noktada gelecek soruların çoğunu da yapacaksınız. Sınava girdiğinizde karşınıza hatta ben bunu çözmüştüm, ben bunu çalışmıştım diyeceğiniz birçok soru tipiyle karşılaşacaksınız. Lütfen buraya dikkat edin. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Çıkmışları çözdük. Şimdi özellikle arkadaşlar TYT anlamında sosyal, fen ve matematikte arkadaşlar çıkmış sorular çok önemli. Özellikle fen ve matematikte, hatta sosyalde hiç önem arz etmeksizin hepsi çok önemli arkadaşlar. Lütfen sonu sonuna kadar hepsini analiz ediyorsunuz. Mantığını öğreniyorsunuz. Bilgilerinizi ezberleyip kapıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Gerekirse ezberleyin, zaten şurada çok az bir zaman kaldı.
AYT için ise sözel ve eşit ağırlık kısmında arkadaşlar ezberler ve bu çıkmış sorulardaki özellikle mesela A şıkkında cevap doğru cevap ama B, C, D, E'deki bilgileri de öğrenerek giderseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Sayısalcı arkadaşlarım için AYT fen kısmı olmazsa olmaz zaten. Tüm çıkmış soruları çözüyorsunuz. Geçmiş senelerde dahil olmak üzere YKS sonrası da olabilir, öncesi de olabilir. Hepsini detaylı bir şekilde çözüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gelelim sınav senaryosuna hazırlık. Şimdi arkadaşlar sınav kolay gelirse ne olur? Sınav orta gelirse ne olur? Sınav zor gelirse ne olur? Bizim istediğimiz orta ve zor arasında bir segmentte gelmesi. Yani sınavda orta sorularda olsun, 5-6 tane zor soru olsun ki çalışan elesin. Bu tarzda arkadaşlar bir sınav istiyoruz biz aslında ÖSYM'den. Bakalım nasıl bir sınav hazırlamışlar göreceğiz. Ama sınav kolay gelirse arkadaşlar bizim için üzücü bir senaryo olur. Bu senaryoyu hiçbir zaman istemeyiz. Kolay orta bir sınav gelirse bizim için yarı yarıya istediğimiz bir senaryo olur ama yine de istemediğimiz bir senaryo olur. Çünkü tamamıyla orta bir sınav eleyiciliği yüksek olmaz ve yığılmalar yaşanır. Özellikle ileri hatlarda. Zor ve orta karışım bir sınavdaysa arkadaşlar çok güzel olur. Çalışan çalışmayan ayrılır. Çok çalışanla az çalışan arasındaki fark ortaya çıkar. Yığılmalar daha azdır ve arkadaşlar herkes daha spesifik bir şekilde ilerler. Zor bir sınavsa bizim istemediğimiz bir sınavdır. Çünkü çok çalışan yapar, az ve orta çalışan elenir. Orta segment belli olmaz, ileri segment çok ileri çıkar. İleri segmentte özellikle çok yığılma olur. Yani o 10 bin, 20 bin bandında çok yığılma olur. İstemediğimiz bir sınav senaryosu. O yüzden orta ve hafif orta zor arası bir sınav bizi kurtaracaktır arkadaşlar. Şimdi motivasyonu nasıl sağlayacağız? Arkadaşlar sınav bitiyor. Bu en büyük motivasyonunuz. Ve istediğiniz bölümü kazandığınızda yaşayacağınız rahatlığı, sorumluluk psikolojisini ve kendi başınıza hayatta kalma mücadelesini gördüğünüzde aslında birçok şey iyi ki çalışmışım diyorsunuz. Ben İzmir'e geldim arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten söylüyorum, yaşadığımı, hayata tekrardan bağlandığımı hissettim. Çünkü yaşadığım şehirde, yaşadığım çevrede kendimi geliştiremediğimi, sosyal ve psikolojik anlamda bir özgürlüğe sahip olmadığımı gördüm. İzmir'e geldiğimde ise arkadaşlar bunların büyük bir çoğunluğunu kendi öz benliğimle edindim. Siz de bunları yaşayacaksınız. Lütfen çalışın. Son 18 gün varınızı, yoğunuzu verin. Her şeyinizi verin arkadaşlar. Emin olun başaracaksınız. Lütfen adam akıllı çalışın. 18 gün çok önemli bir zaman dilimi. Lütfen çalışmayı bırakmayın. Motivasyonunuz bu olsun. Tamam mı? Bir biteceği olması sizin için sizi mutlu etsin arkadaşlar. Şimdi gelelim son kısma. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Ben sınava 18 gün kaldı. Bu süreçte vizelerim ve finallerim var benim de arkadaşlar biliyorsunuz. Finallerime çalışıyor olacağım. Ve bu süreçte OSGE yani uygulama ve laboratuvar sınavlarım da olacak. Bunları da çalışacağım ama yine de yanınızda olacağım. Özellikle son 2 hafta ve son 1 hafta kala, son 1 hafta kala her gün video gelecek. Son 2 hafta 2 günde bir gelmeye çalışacağım. Yanınızda olacağım. Her anlamda yanınızda olmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar hepinizi çok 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 seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.